Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Bilgiç. Bugünkü örneğimizde bir form uygulaması yapacağız. Bir turnuva için takımları e, turnuvaya kaydedip eşleştirmelerini rastgele oluşturabileceğimiz ve en son kazananı ilan edeceğimiz bir uygulamamız olacak. Form tasarımını yapıyorum şu an. Etiketimizin tekstini düzenleyelim. Düğmemize de metnimizi yazalım. List box'ımızı da ekledik. Düğmemiz için komutlarımızı yazıyorum. Düğmeye her tıklandığında text box'ta yazan ifade list box'a eklenecek. Herhangi bir problem yok. Tabi ekledikten sonra text box'ta yazan eski ifadenin silinmesi lazım ve mouse'a tekrar tekrar tıklamamak için focus özelliğini kullanacağım. Her düğmeye bastığımızda text box temizlenip kürsör tekrar text box'ın içerisine yerleşiyor. Bir de sınırlama getirelim. List box'ımızdaki eleman sayısı en fazla sekiz olabilsin. Evet, sınırlamamızı da yaptık. Şimdi buradaki elemanlarımı grup içerisine alıyorum. Group box'ımızın text'ini değiştirdik. Elemanların yerlerini düzenleyelim. Eğer sekiz tane takım kaydedildiyse artık group box'ımız pasif olacak.
Bu group box'ta işimiz bitmiş oluyor. Text box'ımızı da temizleyelim son olarak. Bir buton daha ekliyorum formuma. Her takım için de bir radyo buton ekleyeceğim. sekiz tane radyo butonum olacak. Bunları da ikişerli ikişerli gruplayacağım. Bu gruplar birbiriyle müsabaka edecek takımları belirleyecek. Müsabaka edecek takımların radyo düğmelerinin beraber çalışabilmesi için bir group box içerisinde bulunmaları gerekiyor. Bu şekilde onları birleştiriyorum. dört grubumuz da hazır. Bu group box'ların textlerini sileceğim. Biraz düzenleme yapalım. Her group box'ta bir radyo düğmesi varsayılan olarak işaretli bulunsun. Buton ikimizin textini değiştiriyorum. Bu düğmeye bastığımızda takımlar rastgele bir şekilde eşleştirilecekler. Radyo düğmelere tekrar bir grup içine alalım. Kazanan takımları seçin. Düğmeye bastığımızda eşleştirmelerin gerçekleşmesi için bize bir random değişken lazım.
Bir tam sayı değişkenim olacak. Listbox'ın eleman sayısı kaçsa o kadarlık bir rastgele sayı seçim aralığımız var. Buradan gelecek rastgele sayı değişkene aktarılıyor. Sonra listbox'ta seçilen elemanın metni neyse onu alıyoruz ve radyo butonun text'ine aktarıyoruz. Ve aynı elemanı da bir daha karşımıza çıkmasın diye listbox'tan temizliyoruz. Bu işlemi tüm radyo butonlar için gerçekleştireceğiz. Her defasında bir tane listbox'tan eleman seçilecek ve sırası gelen radyo butonu text'ine onun ismi aktarılacak. En son düğmemizi pasif yapacağız. Deneyelim. Takımları eşleştir dediğimizde eşleştirmeler tamamlandı. Şuraya bir buton daha yerleştirelim. Kazanan takımlar seçildikten sonra bu düğmeye basılacak. Yarı final eşleşmesi diyelim. Radyo düğmelerimizi alalım. sekiz takımdan dördü kazanacak. Bunları gruplayalım. Eşleştirmeyi dizileri kullanarak yapabiliriz ama form elemanlarını kullanarak halledelim bunu. Radyo butonlardan hangisi seçiliyse bir ile iki arasında, bir seçiliyse biri, değilse iki listbox'a ekleyecek. İlki için deneyelim.
Bu koşulun aynısını diğer gruplar için de yapacağız. üç seçili ise üçü, üç seçili değilse dördü. Çalıştıralım. Evet. Şöyle zigzagla seçmiş olalım. Evet. Bu kısım tamam. Listbox ikiye yerleştirdikten sonra yukarıdaki gibi bir değişkene ihtiyacımız var. Hatta şu üç satırı ben kopyalayayım. Bu koşul işleminden sonra yani diğer metodun içerisinde bir random nesne tanımlamamız vardı. Ama o diğer metotta kaldı. Burada aynı işlemi yapmak için yine aynı isimde bir random nesnesi kullanabiliriz. Burada dikkat edeceğimiz yeni düzenleme listbox ikinin içerisinde yapılıyor. Rastgele sayı üretirken listbox ikinin eleman sayısı bizim için önemli burada. Ona dikkat edeceğiz. Bir de radyo düğmelerimiz burada dokuz, on, on bir, on iki şeklinde devam ediyor. Şunu son satırı seçmeyi unutmuşum. Onu da ekleyelim. Eleman seçildikten sonra onu listeden çıkartacağız. Bu şekilde bir kazanma durumu olsun. Listbox'ımız boş görüldüğü üzere. Çünkü buraya yerleştikten sonra hemen buradaki radyo düğmelerine aktarma yapıyor. Bu şekilde bir eşleşme olmuş.
Şuradaki radyo düğmelerini de bir grup içerisine alalım. Son olarak final kaldı. Şu radyo butonlardan da soldakilere check özelliğini true yapalım. Baştan seçili olan bir takımımız bulunmuş olsun. Evet. Bunu da gruba ekleyelim. Bir text box yerleştirelim. Kazananı büyük harflerle ilan etmeyi planlıyorum. Hizalamayı da ortalı yaptık. Son bir butonla bu düğmeye bastığımızda şampiyonu ilan etmiş olacağız. Burada seçili olanlar belli. Final eşleşmesine geldiğimizde şuradaki işlemin bir benzeri yapılacak. Burada yine bir list box kullanmaya gerek görmüyorum. Ee, şundan dolayı buradan iki tane takım gelecek ve aralarında herhangi bir kura çekilmesine gerek yok. Zaten bu ikisi mücadele edecekler. Dolayısıyla üst gruptaki kazanana radyo buton on üçe, alt gruptaki kazanana radyo buton on dörde tekstlerini direkt transfer edebiliriz.
Radyo buton onun text. Koşulu kopyalayalım. on dördün text'i. Bundan sonra bunlardan hangi seçildiyse şampiyon ilan et dediğimizde doğru. String bir değişkenimiz olsun. Eğer on üç seçiliyse galip radyo buton on üçün text'ini alacak. Değilse radyo buton on dördün text'ini alacak. Deneyelim bu haliyle. Turnuva şampiyonu B. Bu düğme basıldıktan sonra bu buton iki. Bir daha buton ikiye basılamasın. Buton ikiyi de pasif yapalım. Yarı final eşleşmesine bastıktan sonra kazanan takımlar bu grubu da pasif hale getirelim. Bir daha bununla uğraşılamasın. Grup box altı. Ayrıca bu düğmeyle de işimiz bitmiş oluyor. Yarı final eşleşmesi. Onu da pasif yapalım.
Bu list box'ımızın görünürde hiçbir fonksiyonu yok. Çünkü düğmeye bastığımızda takımlar dağıtılıyor, buraya atılıyor. Atıldıktan hemen sonra bizim herhangi bir işlem yapmamıza gerek kalmadan tekrar rastgele seçimler yapılıp yarı final eşleştirmesi oluşturuluyor. Yani bu list box'ın formda görünür halde olmasını gerektirecek bir durum yok. Bunun o yüzden visible özelliğini false olarak değiştiriyorum. Bu düğmeye bastığımızda da bu grubumuz pasif hale gelsin. Group box dokuz. Bir de bu düğmemiz final eşleşmesi, yani buton dört. Çalıştıralım, bir deneyelim. Eşleştirdim. Bu düğmeye de artık basamıyorum. Şimdi buradan takım seçimlerimizi yapalım. Sağdakiler seçili olsun. Eşleştirdim. Burası ve burası pasif oldu. List box'ım zaten hiç gözükmüyor. Yarı final kazananlara bu ikisi olsun. Final eşleşmesi. Kazananımız da F olsun bu sefer. Turnuva şampiyonu F. Son ikisini artık pasif yapmadık. İstersek şampiyonu değiştirebiliriz. Umarım sizin için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler.
Get ready.